İSPARK otuz altı otoparkı neden aniden kapattı? İ B B Zabıta Müdürlüğü, İspark'a ait otuz altı otoparkı İstanbul Valiliği'nin iki ay önceki yangın dilekçesini gerekçe göstererek mühürledi. Kendi otoparklarını kendi zabıtasıyla mühürleyen İ B B'nin otuz altı otoparkı iç yangın denetiminden geçemedi. Ancak İSPARK açıklamasında bir detay daha var. Otoparklarda depreme karşı da yeni bir tarama yapılacak. İspark'ın otoparkları aniden kapatma kararının ardındaysa yirmi üç Nisan depremi olabilir. Yangına karşı yetersiz olan otoparkların deprem riskine karşı da yetersiz olduğu ve bu sebeple ani bir kapatma kararı alındığı düşünülüyor. dört milyona yakın aracın bulunduğu İstanbul'da zaten sorun olan otoparkın önemli bölgelerde kapatılmasıyla sorun daha da içinden çıkılamaz bir hal alacak gibi. Otoparkta aboneliği bulunan vatandaşlardan Levent Komanlı, nedenini kimse söylemiyor, görevli arkadaşlar da bilmiyor derken Uğurcan Kurucuysa yedi aydır aboneyim, herhangi bir bilgilendirme yapılmadı, sosyal medyadan duyup geldik dedi. İmamoğlu'nun İSPARK nasıl zarar eder anlamıyorum dediği İspark'ın Sayıştay'ın iki bin yirmi üç raporuna göre iki yüz elli üç milyon yedi yüz seksen bin T L borcu var ve iflasın eşiğinde. İSPARK iki bin on üçte ise dört milyar euro değerinde bir şirketti.